Garantili Arabam Tuzla Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız arkadaşlar 2015 model Opel Astra. Airbag kontrolü hayat kurtarır diyoruz arkadaşlar. Canlı örneği şu an hemen karşımızda. Evet Hasan Ali Ustam, aracımızdaki problem nedir?
Evet, aracımızın emniyet kemer dirençleri var. Emniyet kemer jakları çekmiş. Sol perde airbag'imiz açmış ve yerine sarılmış, konulmuş.
Evet.
Dirençleri gösterelim.
Evet. Perde airbaglerimiz açmış. Bu vaziyette zaten Allah korusun bir kaza olursa faal değil.
Evet, dirençlerimiz de burada.
Evet, burada da direncimiz mevcut.
Evet.
Evet. Direnç ne demek? Araç beyninin kandırılması.
Evet.
Araç beyni bu dirençle kandırılıyor. Aktif vaziyette gözüküyor airbagler ama bu şekilde Allah korusun bir kaza halinde airbagler açmaz. Yan tarafı da görelim Hasan Ali Ustam. Evet. Burada da olmazsa olmazımız airbaglerimiz dirençlenmiş kemer tokasından.
Aynı şekilde.
Bu da araç beyninin kandırılması demek. Ama üst perde airbaglerimiz burada sağ tarafta orijinal. Doğru mudur Hasan Ali Ustam? Evet arkadaşlar, bu tarafta airbaglerimiz orijinal ama bu yeterli değil tabi. Bir tarafın orijinal olup bir tarafın açmış olması yine bizi kurtarmıyor. Tamamen orijinal olması gerekiyor. Airbag kontrolü hayat kurtarır diyoruz arkadaşlar. Mal can güvenliğimiz için mutlaka ekspertiz yaptırırken airbag paketinde seçmenizi önemli tavsiye ediyoruz. Kazasız, sağlıklı sürüşler diliyoruz. Herkese iyi akşamlar.